Yargının son zamanlarda çevre mücadelesini kıskaç altına aldığı dönemlerden geçiyoruz. İdari mahkemelerde dava kazanmak artık imkansız. Ne kadar haklı olursak olalım, idari mahkemelerin kararları hep kesin de yaşam alanlarını koruyan çevreciler aleyhine çıkıyor. Ne hikmetse. Geçmişte böyle değildi. Hak, hukuk, adalet doğrultusunda haklı olduğumuz birçok davayı kazandık Muğla'da ve Türkiye'nin değişik yerlerinde. Ama şu anda idari mahkemelerden dava kazanmak zor. Bu yetmezmiş gibi şu anda yargının ceza hukukuyla karşı karşıyayız. Ee, yaşam alanlarını savunan çevrecileri, aktivistleri ceza ile beraber yıldırıp yaşam alanlarını korumaktan men etmeye çalışıyorlar. Yani hem hukuki yönden hem cezai yönden yaşam alanlarını savunanlara karşı, çevrecilere karşı, bizlere karşı bu süreç devam edecek. Ama biz de devam edeceğiz. Bu cezalar bizi asla yıldırmıyor, yıldırmayacak. Bugün Türkiye'nin değişik yerlerinde bu tür davalarda ceza alan birçok aktivist arkadaşımız var. O nedenle Haluk kardeşimiz bugün burada beraat etmiş olabilir. Ama almış olduğu diğer ceza da yapmış olduğunun mücadelesi bize her zaman onurlu bir şekilde duvarımızda asılı kalacaktır. Buradan Haluk kardeşime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Deştin platformunun yapmış olduğu uzun zamandaki mücadele devam edecek. Tüm Deştin köyleri ve çevrecileri de saygıyla selamlıyorum.
Deştin çayı özgür akacak. Deştin çayı özgür akacak.